Şimdi arkadaşlarım bana 3 çocuğun daha Cizre'de yaralandığını söyledi. Bu bilgiyi sizinle teyit edebilir miyiz? Sizin edindiğiniz bilgiler nedir acaba? Ve ne oldu?
Biliyorsunuz Şırnak Valisi şunu açıklamıştı. Demişti ki vatandaşların ihtiyacı karşılanıyor. Oysa Kale Mahallesi'nde Ali Baba fırınında ekmek almaya giden çocuklar tarandı. 3 çocuk yaralandı. Hepsi de çocuk. İki çocuğun ismini ve yaşlarını tespit ettik. Ailelerini tespit ettik. Çocuklardan birinin ismi Murat Babayiğit, biri Botan İmrah. Murat Babayiğit 9 yaşında, Botan İmrah 10 yaşında. Bir çocuğun kimliğini tespit edemedik. Bir diğer taraftan iki yaralının daha olduğu bilgisi bize geldi. Nusaybin yolu üzerinde Memuzin Türbesi'nin yanında iki gencin yaralı olduğu bilgisi geldi. Biz buradaki Kale Mahallesi'ndeki 3 çocuğu ambulanslarla hastaneye kaldırmayı başarabildik. Ama maalesef diğer iki çocuğun hala olay yerinde olduğunu ve 105'i aramamıza rağmen oranın güvenlikli olmadığı gerekçesiyle maalesef çocukları hastaneye kaldırmadıklarını biliyoruz.
Sayın Toğrul, bu iki genç dediniz, belki 18 yaşında, belki değil, daha küçük de olabilir anladığım kadarıyla.
Bilmiyorum yani yaşları bilgisi bize gelmedi.
Neredeler?
İki genç diye bilgi geldi.
Neredeler?
Açıkçası Cizre'de gerçekten bir katliam var. Çocuklar taranıyor. Düşünün ki fırının önündeki tamamı çocuk olan çocukların üzerine yağmur gibi kurşun sıkılıyor ve çocukların üçü bir defa çocuk yaştaydı. Bizde fotoğrafları vesaire var. Ailelerini tespit ettik. İşin daha kötü kısmı da maalesef bu çocuk kim yaralı kim olursa olsun sağlıklı bir şekilde hastaneye naklini sağlayamıyoruz.
Peki.
Yani bu çocukların büyük bir kısmının kan kaybına uğruyor. Çünkü gelmek istemiyor, olay yerine gelmek istemiyorlar. Güvenlikli görmediklerini iddia ediyorlar.
Peki.
112 gelmek istediğini söylüyor ama 155 izin vermediği için 112'de gelmiyor.
Peki şunu sorabilir miyim? Bu çocukları siz görebildiniz mi?
Evet, görebildik.
Sağlık durumlarına ilişkin özür dilerim, özür dilerim, özür dilerim.
Hatta bir tanesinin fotoğraflarını çektik. Fotoğrafları bizde. Bacağından yaralıydı çocuk.
Sağlık durumları, onu sor.
Yani bize gelen diğer iki çocuğun da bacağından yaralı oldu. Üç çocuğun da bacaklarından yaralı olduğu bilgisi geldi.
Yani bacaklarına hedef gözetilerek ateş edilmiş olduğunu anlıyoruz. Bu çocukların peki ne kadar...
Evet, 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 maalesef, maalesef. Ve olay yerinde daha da sonra polisin gelerek fırın sahibine bağırıp çağırdığı, çıkardığı ekmekleri de alıp olay yerinde ekmekleri de alarak gitti, olay yerinden ayrıldığını, çocukları o şekilde yaralı halde yolda bıraktığı bilgisi geldi bize.
Bu fotoğrafta şu an bu çocuklardan birini görüyoruz ve diğerinin de fotoğrafı var şu anda.
Evet, evet, evet.
Mahmut Toğrul, bu çocuklar ne kadar yaralı kaldılar orada? Bu şekilde.
İnanın yarım saatten fazla. Yarım saatten fazla biz ambulans gelmesini sağlıyor. Bir çocuğu belediye binasının altında itfaiye var. İtfaiyeye aldık. Yarım saatten fazla bekledik ki. Kaldı ki itfaiye binasıyla kaymakamlık binası sırt sırtadır.
Diğer çocuğun kimliğini niye belirleyemediniz?
Çünkü ailesi çocuğu hızla bu tarafa doğru getirmişti. Birini de tanıdıkları için bize söylediler.
Anladım.
Evet.
Çocukların hayati tehlikesi görünmüyor anladığımız kadarıyla.
Yok, hayati tehlikesi yok ama bu şeyde maalesef Nusaybin yolundaki çocukların ne olduğunu bilmiyoruz.
İyi.
Onların hayati tehlikesi olabilir.
Tam olarak nerede dediniz onların bulunduğu yeri?
Onların bulunduğu yer Nusaybin yolu üzerinde Memozin Türbesi yanında olduğu bilgisi geldi bize.
Peki bu bilgileri sizin aracılığınızla aktarmış olduk. O üç çocuk fırından ekmek almaya giderken
Evet.
bu şekilde hedef alındılar ve fırından ekmek almaya giderken vurulan çocuklara eklendi bu üçü. İki genç de.
Şu anda çocukların 4 olduğu bilgisi geldi. Şu anda bize doğru gelen bir arkadaş olay yerinde 4 çocuk olduğu bilgisini verdi. Yani olay yerinde 4 çocuk yaralanmış.
Peki dört çocuk fırından ekmek almaya giderken günlerdir temel gıda ihtiyaçlarının da karşılanamadığı Cizre'de yaralandılar.
Olayın görgü tanıkları yanımıza geldi. Yani olay gördüler, fotoğraflamışlar ve hatta hızlı bir şekilde sosyal medyada da zaten yayınlamışlar.
Evet, peki. Tamam. Çok teşekkür ediyoruz yayınımıza katıldığınız için.